Evet. 18'e kaldık. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bu konuda.
Evet, ben de hatırlıyorum.
Evet. Yeniden.
19'dan devam et.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, asla.
Ben içmiyorum, Yağız içiyor. Görüyorsun. Şop yok. Samet abi. Şop asla.
26. Bizde hile olmaz.
Bizde hile yok. Hile asla.
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Big Mama Çengelköy.
Stop gördüm, işareti gördüm.
Stop stop tamam.
Buradan kontrol ediyorum.
Ben bunu kazanacağım.
36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43.
O olmaz böyle yani. Çok hızlı sayıyor.
Stop. Burada saniye var Ece, yani bizde yalan yok.
43.
40, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52.
Stop hakkını kullan. Bitti.
Bitti, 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 bitti.
Bitti. Bitti. Bitti. Bakın. Bakın.
Bakın şişenin dibi.
Bakın.
Alın, görün.
Bir Beypazarı.
Bitti.
Bizde hile yok.
Aynen.
Kalitesiz marka da yok.
Asla.
Damla'yı boykot ediyorsanız Çengelköy Big Mamas. Bunu Yavuz abi izlet de ekstra maaş al. İzletecek mi? İzlet izlet. Bu kısmı da izlet. Bak o kadar reklam yaptım.
Tabi.
Samet abi yap.
Beypazarı'nın reklamı var. Big Mamas Çengelköy'ün reklamı zaten gündemdeyiz. TikTok'ta hep bir numarayız.
Evet. Yağız Şimşek sayesinde. Evet, veda videosu açıklaması.
Evet. 57 saniyede, özür dilerim, 51 saniyede bitirdim. Daha 10 saniyem vardı.
Dünya rekoru olabilir, bakacağız. Bakacağız.
Ona bakılır, bakılır evet.
Dürüstüz. Eğer değilse değil deriz. Ama bir
Asla.
yaş kategorisinde bir dünya rekoru olduğunu düşünüyorum.
Bence de. Peki bu duygularını bize paylaşmak ister misin? Doğrusu bizimle derken izleyenlerinle.
Evet, lütfen hemen alalım sizi.
Ben çok mutluyum.
Ama yakından bak, duysunlar seni.
Duyman, evet.
Çok mutluyum. Ve
Evet, Samet Akaydınova.
ya bitirmeyeceğimi
2-1 3-1 diyorum.
KG bana 1.95 veriyor.
düşündüm.
Ama bitirdin.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Önemli olan da buydu.
1, 22 ya da 24.
Ne oldu?
<laughs> Ne bu?
Tamam.
Dünya haritası ha? Şuradan kendime...
Yani şu an canlı yayındayız bir Basri Bey.
Canlı yayın mı?
Evet.
Ha.
Tamam.
Ne canlı yayını o?
Kafanı kaldırayım mı?
Yani şu an izleyicilerine seslenecek. Biraz müsaade edersen bize.
Bak rezil olursun bak.
Ya rezil mi olurum?
Evet arkadaşlar,
YouTube'a gidecek bu.
YouTube'a mı gidecek?
bizi şu an sabote ediyor Basri Kurt. Kirazlıtepe'de yaşıyor kendisi. Bir Trabzonlu, evet.
Aa.
Türk Hava Yolları'nda hostes. Evet, doğru duydunuz. Hostes.
Bu videoyu sil, ne yaparsan, ne istersen yaparım.
Sen var ya, ondan şu an istediğimiz parayı alırız. Şantaj.
Arabanın anahtarını vereyim. Al.
Artık araba bizim.
Tamam olsun ama yayınlamayın.
Eğer bu videoyu ya.
Ne olursun.
Aldık arabasını. Al şu arabanın anahtarını.
Bir de para versen.
Yağız ama şimdi yayınlarsan Yağız.
Tamam, arabanın içinde para var mı?
Al kartımı vereyim ben sana.
Her şeyini ver.
Al kartım.
Tamam.
Ama Yağız şimdi yayınlarsan 5000 abone olacaksın.
Arabanın kartını.
Para mı abone mi?
Neyse.
Abi biz orayı keseriz. Her şeyi al.
Aynen öyle. Tamam, anlaştık. Yarın noterde buluşuyoruz.
Tamam silin ama.
Tamam sileceğiz, sen bize güven. Bize güvenmekten başka hiçbir çaren yok şu an, farkında mısın?
Nasıl yani?
Bir saniye kanki.
TRT 1'de.
Evet abi.
Tamam, şu an doğru.
Al arabanı, orayı keseceğiz.
Abi Show TV'desin.
Ne?
Orayı keseceğiz.
Ne TRT'si? Show TV abi.
Nereye geleceksin?
Orayı keseceğiz, keseceğiz.
Kesecek misin?
Aha.
Bunu kes o zaman.